Bayağı indirdik aslında da bayağı da bir indirdik duruyor. Allah Allah.
Bir şey olursa atlarım zaten ben.
Şurada atlayamazsın, ineceksen şurada ineceksin.
İnmem inmem. Sen çıkıyor musun arabayla bununla? Sen çıkıyor musun?
Çok korkarım.
Çıkıyor musun sen?
Yukarı tam çıkmayın. Şurada duvarın dibinde inersin.
Çıktığımız kadar çıkalım ya.
Diğer tarafta o taraf dönersin. Hadi senin.
Daha geri indirirsin geriye korkarsan.
Hadi bana.
He mi?
Evet.
Korkarsa geri indirirsin. Korkudan çöktük ya. <laughs> Gazipaşa'da zor şartlarda arazi gezimi.
Ha.
Vay. Veli şunun kırmızı örümceği var mı? Bak bakayım bir.
Hemen bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Veli. Kendimi korku tünelinde sanıyorum.
Ulan Antalya'da şeyde bile yaşayamam.
Hadi şuradan indirelim.
Tamam sıkıntı yok.
Çok iyi tutun bak.
O canım burada duruyoruz.
Tamam tutuyoruz lan. Ya sen niye bizi korkutuyorsun? Ya çocuk değil esas bir şey ya.
Ya ne yapalım, biliyoruz da başına gelecek.
Tamam dur. Tamam.
Yok be.
Ya korkacak kadar bir şey yokmuş.
Gel sen buraya gel gel seninle gideceğiz zaten.
Yok.
Gitmeyeceksin.
<laughs> Bırak bırak.
Çok merak ediyorum senin gidişini, yürü. Vay. Gazipaşa arazi.
Sizin yaptığınız baba.
Kesmelerimiz gayet düzgün bir şekilde devam ediyor. Seramızın genel durumu bu şekilde. Doğumlarımız gayet güzel. Bunlar ikinci doğuma gidecekler. Gördüğünüz gibi kısa süre sonra hasada gelecek. Bunlar da ikinci doğumlarımız. Yok buradayım. Yok yok buradayım. Arazi şartları çok eğimli. Gördüğünüz gibi çok büyük duvarlar var. Raylı sistemler var. Gübre çekmek için bunlar kullanılıyor. Hasat yapılırken bu raylı sistemler kullanılıyor.
Yani şöyle kademeyi size şöyle izah edeceğim. Burası birinci bölüm. Yani en üst bölüm. En üst bölümden pencereden baktığınız zaman muzların üzerindesiniz. Yani çatıya değiyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman şu anda çatıdasınız. Arazi çok eğimli, çok dik. Burada muz yetiştiriyoruz. Daha doğrusu muz yetiştiren arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Danışmanlık yapıyoruz. Mümkün olduğunca bir şeyler göstermeye çalışıyoruz. Birlikte muz üretimine katkı sağlıyoruz. Yine burada doğumlarımız ve ikinci doğuma bıraktığımız ağaçlar. Çıkalım buradan. Size bir de arazi şeyden göstermek istiyorum. Dışarıdan. Yine dik bir merdiven çıkıyorsun. Bu şekilde arazi. Aşağı tarafı deniz. Hemen üstü sera. Muazzam bir manzara. Müthiş bir manzara. Yine seranın çıkış yoluna geliyoruz. Yani araçları park ettiğimiz yere geliyoruz. Yine buradan baktığımız zaman yine çatıyı görüyorsunuz. Alt tarafta muzlar. Yine muzların üstü üzerindeyiz. Yani arazinin ne kadar dik olduğunu, ne kadar zorlu şartlarda ürünlerin yetiştiğini görüyorsunuz. Şöyle tekrar bir daha göstereyim. Burası az önceki video çektiğimiz en üst bölüm dediğimiz yer. En üst bölümün artık araçların park edildiği, ana yolun olduğu yer. Çift doğum için, yani koydurduğumuz çift doğumlar için diplerine gübre dökülüyor. Bu gübre sadece çift doğum yaptıracağımız ağaçlara dökülecek. Bu şekilde bu uygulama yaptırıyoruz.